Sevgili arkadaşlar merhaba. An itibariyle Haziran 2023 DUS'unu geride bırakmış bulunuyoruz. Sınava giren herkese canı gönülden geçmiş olsun diyorum. Soruların kabaca bir dağılımına bakmak gerekirse aslında her DUS'ta beklediğimiz gibi standart bir soru dağılımı var diyebilirim. Endodonti adına görmeyi beklediğimiz klasik üçlü dörtlüden hep bahsediyorum. Mutlaka bir ya da iki mekanik preparasyon sorusu bekliyoruz. En az bir dolum sorusu, bir irigasyon sorusu, bir pulpa hastalığı ya da pulpa yapısı gibi konulardan mutlaka sorular bekliyoruz ve bu DUS'ta da aynen öyle olmuş gibi görüyorum. Mekanik preparasyondan iki tane soru gelmiş arkadaşlar. Daha önce 2015'te gördüğümüz mekanik preparasyon alet çapı, alet ucu hesaplama sorusu sorulmuş. Onun dışında derslerde hep bahsettiğim sırf klasifikasyon bilmek bile size soru çözdürür teorisinin işe yaradığını görüyoruz. Çünkü şekillendirme yöntemleri, işte hangisi koronalden apikale, hangisi apikalden koronale şekillendirme yöntemidir gibi çok temel sınıflandırmayı bilerek rahatlıkla çözebileceğiniz bir soru geldiğini görüyoruz. Onun dışında dolum yöntemi sorusu var. Aslında derslerde de sık sık konuştuğumuz hep kıyaslamalar sorulabilir dediğimiz türden bir soru. Soğuk lateral kompaksiyonla sıcak vertikal kompaksiyon dolum yöntemlerinin kıyaslaması gibi bir soru sorulduğunu görüyoruz. Onun dışında irigasyon sorusu her sınav mutlaka bir tane bekleriz. Yine sorulmuş ve aslında yine derslerde sıkça konuştuğumuz irigasyon solüsyonlarının birbirleriyle etkileşimi sorusunu görüyoruz. Onun dışında en son bu sorularla tekrar yaptığımızda da aslında konuşmuştuk. MTA çok popüler bir konu ve mutlaka bir MTA sorusu gelir. Çok yakın zamanda gelmesini bekliyoruz diye. MTA'nın özelliklerinin sorgulandığı, daha doğrusu kullanım alanlarının sorgulandığı bir soru sorulmuş. Beklediğimiz üzere. Onun dışında anomali, diş anomalileri, pulpa yapısı gibi konularda hep bahsettiğimiz aslında işte dens invaginatus, dens evaginatus farklılıkları vardı. Evaginatus daha önce sorulmuştu ve biz invaginatus'u merakla bekliyorduk elbet bir gün sorulacak diye. Bu sınavda o da karşımıza çıkmış arkadaşlar. Onun dışında artık görmekten benim bir miktar sıkıldığım üçlü antibiyotik pat sorusu var. Yine üçlü antibiyotik patın renklenme yapan komponenti sorulmuş. Yani aslında bu soru özelinde şunu söylemek istiyorum. Bence yine endodonti adına çok spesifik, ayırt edici bir sınav olmamış arkadaşlar. Yani kendi adıma çok mutluyum. Evet, derste konuştuğumuz, sorulacak diye beklediğimiz tüm soruları görüyoruz. Sürpriz hiçbir soru yok endodonti adına. Bizim derste konuşmadığımız işte ya da son tekrarlar yaparken konuşmadığımız, bahsetmediğimiz hiçbir konu yok. Dolayısıyla kendi adıma evet çok mutluyum. Yine 10'da 10 yakalamışız diyebiliriz gönül rahatlığıyla. Ama ayırt ediciliğe bakacak olursak maalesef endodonti adına yine çalışanla çalışmayanın çok ayırt edileceği, gerçekten çalışanın öne geçeceği bir sınav olmadığını düşünüyorum. Diğer branşlarda durum nedir? İnanın ben de merakla bekliyorum. Sadece kendi bölümüme bakma fırsatım oldu. Bu videoyu da size hemen hızlıca yetiştirebilmek adına çekiyoruz. Dediğim gibi endodonti adına sürpriz hiçbir şey yok. Ben eminim birlikte ders yaptığımız arkadaşların birkaç saat sonra mesajları gelecektir. Hocam yine endodontiyi fullledik, 10'da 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 10 yaptık. Mesajlarınızı göreceğim, adım kadar eminim. Dolayısıyla kendi adıma çok mutluyum. Umarım sizin de gönlünüzce olmuştur arkadaşlar. Umarım sınav genel olarak çok sürprizlerle dolu olmayan ve nispeten çalışanla çalışmayanın ayırt edilebileceği nitelikte bir sınavdır diliyorum. Heyecanla netlerinizi, çözdüğünüz çözemediğiniz soruları bekliyorum arkadaşlar. Bize yazın lütfen. Dustime ailesi olarak her zaman yanınızdayız ve heyecanla güzel haberlerinizi, güzel netlerinizi, sonuçlarınızı bekliyoruz. Herkese tekrar büyük geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.